Aferin. Arkadaşlar rüzgar olduğu için tam randımanlı fişek atamıyor da.
Yukarıdan vurayım mı çekiyorsan?
Koçak Hobi T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Çatıma ilk kaçağımı indirdim. Şu mavilerden bir tanesi kaçak. Şimdi birazdan tel örgümü açacağım. Salmadaki kuşlarım içeri girecek. Ondan sonra kapımı açacağım. İnşallah kaçağı da yakalayacağım. Şöyle göstereyim size. Şu mavilerden bir tanesi kaçak. İnanın ki hangisi kaçak ben de bilmiyorum. Çünkü benim de kuşların hepsi mavi. O yüzden ayırt edemiyorum. İnşallah kümesimize girecek. Yakalayacağız. Bakalım. Beklemede kalın şimdilik. Evet arkadaşlar, şimdi çatıya çıktım. Bakalım çaktırmadan şöyle bir yukarıya doğru çıkayım. Evet, görüyorsunuz. Şimdi göstereceğim inşallah. Evet, ilk kaçağımız çatıda. Ama dediğim gibi hangisi olduğunu tam olarak ben de ayırt edemiyorum. Sadece bir tanesi mavi ayna kuyruk. O benim zaten kendi kuşum. Tek ayırt edebildiğim kuş o. Ama şu an hangisi kaçak inanın ki ben de bilmiyorum. Şimdi birazdan kuşlarımı içeri alacağım tekrar. İnşallah kaçak yakalamıyor, yakalayamıyorum diye korkmayın. Ben bu olanaklarda ben kaçak yakalarsam çok faydalı olurum. Öyle söyleyeyim size. Hava da çok rüzgarlı bugün. Bayağıdır, iki haftadır kuşlarımı dışarı çıkartmıyordum aşağı yukarı. Kar mar da yağdığı için çıkartmadım hiç. Şimdi bugün ilk defa çıkarttık. Kısmetimize bir tane mavi geldi. Galiba şu en alttaki kuş benim değil. Biraz da sağlıksız duruyor. Koyu mavi. Kağıt maviye de kaçıyor. Bayağı da bir oyunlu kuş. Öyle söyleyeyim. Şu üçü benim, o arka aşağıdaki büyük olasılıkla benim kuşum değil. Öyle görünüyor. Daha önce bir tane mavi kaçırmıştık. Bir tane de mavi yakalayalım. Bir şey olmaz. Kaçıracağız, yakalayacağız. Bu işler böyle. Kuştan anlayanlar iyi bilir. Şu kırmızı postamıza da bir tane dişi bulamadık. Kırmızı kanatta da elinde kırmızı kanat dişisi olan varsa bana ulaşsın arkadaşlar. Cezası neyse ödenir.
Sıkıntı yok. O yüzden şimdilik mavileri ondan zor kurtarıyorum. Çünkü mavilerle eşleşiyor. Şu an eşleşiyor yani. Bildiğiniz eşleşiyor. Yuva bile yaptılar kümeste. Yumurtlarsa eğer maviler eşi olarak hangisi olmuş ben de tam ayırt edemiyorum. Ama yumurtlayan olursa size göstereceğim. Koçak Hobi T V'de kalın. Kuşun son halini göstereceğim. Koçak Hobi T V. Koçak Hobi T V Instagram. Instagram'dan da takip edebilirsiniz arkadaşlar beni. Herkesin takiplerini, like'larını bekliyorum. Hoşça kalın. Koçak Hobi T V'de kalın. Görüşmek üzere. Kuşun son halini Instagram'ımda paylaşacağım yakaladıktan sonra arkadaşlar. Koçak Hobi T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Çatı katındaki ilk kaçağımı yakaladım şükür. Şöyle göstereyim. Şu köşedeki mavi. Geldi kendi girdi kümesimize. Az önce size söylemiştim zaten. Kuşların yanı içindeydi. Bayağı bir uğraştırdı beni. Ama kurtulamadı. Sonu benim kümesim oldu. Daha önce iki tane mavi kaçırmıştım. Bir tane yakaladık sonunda yani. Acaba benim kuş mu? Diyeceğim ama zannetmiyorum. Şöyle göstereyim. Yavrularımız da büyüyor. Sarı kanat postaya dişi, erkeğimize de bir dişi bulamadık daha hala. İnşallah ona da bir dişi bulursak iyi olacak. Yoksa mavilerle eşleşmeye başladı. Bu da benim için kötü bir durum. Öyle söyleyeyim. Zaten dördü de aynı kan. Aynı kardeşler hepsi. Bir tanesi anneleri, iki tanesi, üçü yavruları. Tek soya doğru gidiyoruz gibi geliyor. Arada farklı kanlar girer mi bilmiyorum. Adana'dan da bir takım inşallah kuzenim kuş gönderecek. Bu Adana kuşları var ya, beyaz. Onlardan gönderecek paçalı. Onları da dört gözle bekliyorum. Sözde bu, bu yaz gelecek inşallah. Bakalım. Şöyle tekrardan göstereyim. Bir içeri gireyim. Bir elime alayım. Daha hiç elime almadım. İlk defa geldi girdi. Elimize almadık hiç. Oo, bayağı da ürkekmiş arkadaşlar. İnşallah erkektir. Ayağında da marka var. Sarı bir marka. Şöyle göstereyim. Kuş galiba bayağıdır dışarıda. Şöyle göstereyim markasında. Gop yazıyor. Tam yazılarını okumadım daha şu an. Dediğim gibi ilk defa elime alıyorum. Şöyle göstereyim. Boyu post yerinde. Hasta diyordum ama hasta değil galiba. Şöyle göstereyim. İn bakayım yere yavrum. Gayet iyi. Bunlar da yavrularımız arkadaşlar, büyüyor. Galiba biri dumanlı oldu. Nasıl dumanlı çıktı hayret bu sefer. Bir de mavi olacak inşallah. Şöyle göstereyim. Onlar da büyüyor. Bunları büyük bir ihtimal sahiplendirme yaparım. Çünkü benim alanım çok küçük. Bu kadar çok fazla kuşu bir arada tutamam. Öyle söyleyeyim.
Şöyle göstereyim. Annesini babasını zaten biliyorsunuz. Beni takip edenler biliyor. Etmeyenler de yine söylerim. Evet. Bakalım karınları nasıl dolmuş mu? Doymuş. Babaları bayağıdır dışarıdaydı. Ay, ay kuşumun üzerine pislemişler. Şöyle göstereyim. Bunlar da burada. Şöyle gör, görün diye istedim. Şöyle göstereyim. Koçak Hobi T V'de kalın arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Koçak Hobi T V'de kalın.
Bu da bugünkünün abi. Abi bak sıcak sıcak geliyor. Daha yeni çekiyorum bunu da. Kuş yorulmaya başladı. Ondan da fişeği kısalttı biraz.